Hadi be Hamiyet Hanım, hadi be.
Teyze?
Sen miydin kız?
Hamiyet Hanım gelmedi mi daha? Nereye gitti ki? Hem sen böyle telaşla onu mu bekliyorsun? Kötü bir şey mi oldu?
Vallahi orasını bilmem. Hanım bir gelsin, ortalığa düşen ateş bizi mi tutuşturacak, başkasını mı bilmem artık.
Ne ateş teyze, ne oldu?
Yok bir şey.
Bir şey var işte, saklama boşuna. Hem bu aralar aranız pek bir sıkı fıkı. Yoksa konu ablamla Yusuf Bey mi?
Kız ne alakası var? Benim tek derdim yiğidinen münevver. Senden medet umduydum ama bakıyorum senin de aklın sadece Yusuf Bey'de.
Hiç de bile. Ben aradım Yiğit'i, çağırdım parka. O kendi gelmedi.
Sen yine de kızı işle. İşle ki anasıyla konuşacak cesareti olsun. Hoş geldin hanımım. Ne oldu? Ne dedi Doktor Vahap? Derdine derman olabildi mi? Ama ben sana dedim senin devan onda diye.
Hayrola? Nereye gidiyorsunuz gene?
Parka Hamiyet Hanım.
Ne bu toprak Allah aşkına her gün her gün? Dışarı çıkmaya bahane mi arıyorsun kızım sen?
Yo. Hani siz demiştiniz ya güzel havalarda Rüzgar'ı parka götür diye.
Tamam tamam uzatma. Ver bakayım torunum biraz bana. Ay sen gene mi uyudun? Kurban olsun babaanne sana. Hmm. Canım benim canım. Ah. Hadi çıkın bakalım. Gidin. Sen de beş dakikaya odamda ol.
Niye bana kızdı ki anlamadım.
Kız onun kızgınlığı sana değil belli ki başkasına. Ben çıkar bakarım birazdan. Bakalım derdi neymiş Hamiyet Hanım'ın.
Gel.
Geldim. Kahveleri de getirdim.
Kapat şu kapıyı. Sultan bu kahveler var ya. Allah canımı alsın. Sıcak sıcak senin gırtlağından aşağı döksem hırsımı alamam. Şerefsizimi alamam.
Kabahatim ne?
Yok, kabahat bende. Sende değil. Senin aklına uyup da kalkıp o hapishane yollarına düşendi.
Vallahi anlamadım ben gerçekten. Şimdi biz bu Havva'dan kurtulduk mu? Kurtulamadık mı? Yoksa sen o Cüneyt'le görüşemedin mi?
Görüştüm efendim. Görüştüm. Ama altından hiçbir şey çıkmadı.
Nasıl çıkmadı? Anlatmadı mı oğlan fingir dediklerini?
Yok bir şey Sultan, yok bir şey. Adam kıza aşık olmuş, kız da ona yüz vermemiş. İşte bütün konu bu.
Yalan. Külliyen yalan. Vallahi billahi yalan. Bak ben var ya senden sonra Toprak'la konuştum yine. Bunlar aralarında basbayağı yüzsük falan takmışlar ya.
O zaman o Toprak yalan söylüyor. Ya da salak, saftirik şey. Yanlış anladı besbelli.
Yok. Toprak öyle yalan konuşmaz. Hem sen onun öyle sakin durduğuna bakma. Oğlanın yalan söylemediğine malum.
Sultan şimdi bayılacağım. Vallahi billahi bayılacağım. Ayol senin bunları aklın alıyor mu? Eğer ikisinin arasında bir ilişki olsa oğlan bu kıza sahip çıkmaz mı? Yusuf'a peşkeş çeker gibi aralarındaki ilişkiyi inkar mı eder ayol?
Ya sen ne kadar büyüdün böyle. Ay bir de bana cevap mı vermeye çalışıyorsun?
Öyle dilli ki bir şeyler söylemeye başladı bile. Münevver, biz birazdan Rüzgar'la parka gideceğiz. Sen de gelsene bizle.
Yok ben şimdi gelmeyeyim. Daha sonra gelirim ama.
Allah Allah, kim ki? Hoş geldiniz Yılmaz Bey.
Ay babacığım sen miydin? Öyle çalınca kapıyı...
Annen nerede Münevver?
Odasında Sultan ablayla konuşuyorlardı. Ay kesin bir şey oldu.
Sakın Sultan. Bundan sonra emin olmadığın hiçbir şeyi bana aktarmayacaksın. Sakın!
Gene ben kabahatli oldum öyle mi? Ya ben ne duyduysam, ne öğrendiysem sana anlattım işte. Hem sen sade bu Havva'yı denemek için numaralar çekmedin mi? Ha? İkimizin de maksadı aynı. Havva'nın aşk gözlüğünü ortaya dökmek için Sabiha Hanım'a gönderdin alışverişe.
Toprak engel olmayaydı, Havva yemi alacaktı. Ben ne yaptım? Ben de mutfak masrafını koydum önüne. Yemi alır da Yusuf Bey'imin yakasını kurtarırız belki diye. Ama kızın şansı yaver gitti. Ben ne yapayım? Yoksa çoktan gönüllüydü hırsızlığa.
Yeter! Ay yeter! Yaptık da ne oldu ayol ha? Hiçbir şey. Kızın başını yiyeceğimize kendi kendimizi yiyoruz burada.
Vazgeçmek yok. Sen de bu itikat olduktan sonra er ya da geç biz bu işin altından kalkarız.
Aa, Yılmaz Beyciğim. Erkencisin galiba bugün.
Sultan çık dışarı. Sultan sana söyledim. Çık dışarı, ardından da kapıyı kapat.
Ay ne oluyor Yılmaz Bey?
Otur Hamiyet. Hamiyet otur. Biz kaç yıldır evliyiz Hamiyet Hanım?
O, otuz yılı geçti.
Peki başından beridir mi böyle sen benim arkamdan işler çeviriyorsun? Yoksa bu huyun yeni mi? Sen ne zaman böyle oyunbaz biri oldun?
A- anlamıyorum Yılmaz Bey. Ne demek bu? Nasıl bir oyunbaz? A- anlamadım ben.
Bana anlamamış numarası yapma kadın. Eğer böyle yalan söylemeye devam edersen otuz yılı bir kalemde siler, şart olsun boşarım seni.
Abla. Ne oluyor? Ha Yılmaz Bey mi o bağıran?
Sana ne? Ha? Hadi işine bak haydi.
Tabii gideyim de sen de rahat rahat dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.